İnşaat mühendisi Hasan Yıldız Sakarya'da otobüs durağında servis beklerken canından oldu. Aşırı hız yapan araç beklediği durağa adeta biçti. O sürücü serbest kaldı. Acılı aileyi ikinci kez, acılı aile ikinci kez yıkıldı. Adaletin yerini bulması için hukuk savaşı başlattılar.
Bir yaşında oğlumla tek başıma kaldım.
Yandım yandım yavrum. Ne olursunuz adalet. Allah rızası için yavrum.
Servis beklediği otobüs durağı son durağı oldu. Kontrolsüz gelen bir araç genç mühendisi hayattan kopardı.
Buna sebebiyet verenler şu an dışarıda elini kolunu sallayarak dolaşıyor.
Hasan Yıldız evli ve bir çocuk babasıydı. Sakarya'da bir firmada inşaat mühendisi olarak çalışıyordu. Hayatı boyunca da hep kurallara uyan birisiydi.
Ya ben boş bir yolda, boş bir caddede, kameranın olmadığı yerde bile kırmızı ışıkta duran bir insanım.
O kurallara hep dikkat etti ama dikkatsiz bir sürücü onu sevdiklerinden kopardı.
Hasan Yıldız işe gitmek için evden çıktı ve bir otobüs durağında beklemeye başladı. Aşırı hızlı olduğu iddia edilen bir araç önce kaldırıma, sonra da onun bulunduğu otobüs durağına çarptı ve taklalar atarak onlarca metre öteye savruldu.
Araç yüksek bir hızla e, kaldırımla beraber durağın içerisine giriyor. Olay yerinde herhangi bir fren izi söz konusu değil. Tamamen kontrolsüzce.
Yıldız orada hayatını kaybetti ama ona çarpan sürücü Nuri Şahan ise ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Bu karar aileyi ikinci kez yıktı.
Bu adam elini kolunu sallaya sallaya bir gün dahi ceza almıyor.
Bir ölüme sebebiyet veren, bir çocuğu babasız bırakan kişilerin, bir aileyi, bir yuvayı dağıtan kişilerin cezasız kalmasını istemiyorum.
Yıldız ailesi o sürücü için hukuk mücadelesi başlattı.
Biz bugün oraya doğum günü yapmaya gidecektik. yirmi dört Ağustos doğum günüydü bebeğimizin. Sadece hukuk, adalet. Başka hiçbir şey istemiyoruz oğlum.
Sibel Çelik.